Merhaba, ben dil ve konuşma terapisti Elif Aybeniz Özmet. Bugün size afazi hakkında bilgi vereceğim. Afazi, beyindeki dil bölgesinin bir veya daha fazlasının hasara uğraması sonucunda oluşan edinilmiş bir dil bozukluğudur. Afazi tanısını genel olarak bireyi tedavi eden hekim yani nörologlar koyar. Nörologlar bireylerin iletişimle ilgili problemlerini gördüklerinde daha ayrıntılı bir değerlendirme için kişileri dil ve konuşma terapistlerine yani bizlere yönlendirirler. Bizler de ayrıntılı bir test uygulamaya çalışırız. Bu testin içeriğinde kategori adlandırma, nesne adlandırma, okuma, yazma, iletişim sürdürme, sorulara cevap verme gibi iletişim becerilerini ayrıntılı bir şekilde değerlendirmeyi hedefleriz. Bu hedeflerimiz sonucunda bireylere özgü terapi programları hazırlar ve terapileri uygularız. Terapilerimizde dil becerilerini sürdürmek, iletişim becerilerini geliştirmek için çalışmalar yaparız. Diğer dil ve konuşma terapilerinde olduğu gibi afazi terapisinde de terapinin aslında en önemli parçalarından biri ailedir. O yüzden afazi terapilerinde ailelerimizle birlikte olduğumuz terapiler çok daha iyi gerçekleşmektedir. Teşekkürler.